Olabildiğince zamanı değerlendirdim. Sonuçta gördüm ki halkımız gerçekten yaşamı ilgilendiren her alanda büyük sorunlar içerisinde, büyük sıkıntılar içerisinde. Tarımdan, eğitimden, eğitimden sağlığa, kamu düzeninden, yaşadığı bölgenin özelliklerinden kaynaklanan başka birçok unsura değil, sıkıntılar içerisinde. On yıllar öncesinden sürüp geldiği ve her dönemde ülkeyi yönetenlerin o sorunları çözmek yerine sorunları halının altına atmasından büyüdüğünü de bilelim. Evet arkadaşlarım, sorunlar hiçbir iktidar döneminde ciddi anlamda ele alınıp çözülmek istenmedi. Günlük politikalarla günü kurtarmaya çalıştı siyasi iktidarlar. Gelen gideni arartırcasına değerli arkadaşlar. O politikacıya saygısının bir sonucu olarak Türkiye seninle de gurur duyuyor demeden de uzak kalmadı. Büyük saygı, büyük bir hürmet gösterdi. Ama artık halk bilinçleniyor. 10 yıllardan beri ülkemizi yönetenlerin yaptıkları, yapamadıkları bugün daha ciddi anlamda sorgulanıyor. Genel durum bu. Söyleyecek çok şey var. Ama bir şey bilmenizi isterim. İl örgütü olarak Urfa'nın yaşamakta olduğu bütün sorunları biliyoruz. Enerji sorununu biliyoruz. Eğitimde yaşanan sıkıntıları biliyoruz. Sağlıkta yaşanan sıkıntıları biliyoruz. Ulaşımda yaşanan kent merkezindeki sıkıntıları biliyoruz. Belli bir köken, belli bir etnisiteye bağlı olmaktan kaynaklanan insani sorunları biliyoruz. Ve daha çok hukuk devleti, daha çok demokrasi, daha çok özgürlükler ve daha önemlisi özgürlüklerin gerçekleşmesine yönetimlerin yardımcı olması, engel olmaması anlayışını çok iyi biliyoruz, çok iyi kavramışız. Bu millet de artık kavramaya başladı bunu. Ve bu halkın inanıyorum bu sorunlara vaziyet edip bu sorunları çözecek olanları mutlaka gecikmeden iktidar yapacaklardır. Ben size şunu söyleyeyim. İktidar partisi mensuplarının bile bugün büyük sıkıntılar yaşadığını, büyük yakınmalar içerisinde olduklarını bilin.
Ve bu bağlamda Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti olarak bu parti içerisinde bulunan insanların bir takım beklentilerini tatmin bakımından değil, ülkenin rejimi açısından, ülkenin sözünü etmeye çalıştığımız bir grup sorunlarını çözüme kavuşturmak bakımından, çözemezsek yarın altından kalkamayacağımız derecede büyüyeceğini düşündüğümüz için bu partinin yönetime geçmesine ihtiyacı var arkadaşlar. Türkiye için, bizim için değil, kişilerin beklentileri için değil. Ama Türkiye'nin buna büyük ihtiyacı var. Eşlerini de alsın gelsin. Ama bir sonraki kongrede ben bunun böyle olacağına inanıyorum. Siz de inanıyor musunuz? Bakın arkadaşlarımızdan birisi çok güzel vurguladı. Hanımlar nerede dedi. Üç değerli kardeşim geldi. Evet, hanımlar nerede? Bakın tüzük değişikliği yapıldı. Çok önemli değişiklikler oldu. Kurultay yapılıyor diye eleştiri. Ama kurultaylar iyi ki yapıldı. Kurultaylar çok önemli, kongreler çok önemli. Bakın ne güzel konuşmalar yapılıyor. Birliktelik hep güç ortaya koyuyor. İşte kurultayda kadınlara %33 kota tanındı, imkan tanındı. Büyük bir şey. Hanımlarımız dolu dolu bunu değerlendirsin. Yaşamakta oldukları sorunların çözümünü başkalarından beklemesinler. Önce kendi birlikteliklerini, kendi kurumsallaşmalarını sağlasınlar. Siyasette, sivil toplum kuruluşlarında ve ben bu partide siyaset yapıp merdivenleri adım adım çıkarak ülkenin yönetimine katkıda bulunacağım desinler kadınlar. Erkekler eğer onlara yer vermiyorsa kendi aralarında bütünlük oluşturup yararak onları önlere geçsinler hanımlarımız. Dünya Kadınlar Günü'nde 8 Mart'ta çok güzel bir panelimiz oldu parti bünyesinde. Çok da büyük bir katılım oldu. Basın dolu dolu izledi, sizlere de yansıttı. Orada da bunlar iki konuşmacı arkadaşım burada yansıttılar. Diğer önce kendisi de çalışacak, gayret edecek. Eşiyle, çoluğuyla, çocuğuyla. Bir yere mensubiyet önemlidir. Ama daha önemlisi oraya mensup olmanın sorumluluklarını yerine getirmektir arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleriyiz. Ceplerimizde gayet fiyakalı kimlik kartlarımız var. Bir siyasi partiye mensup olmak büyük sorumluluklar gerektiriyor. Önce parti içi dayanışma. Biri birini seven insanlar grubu oluşmalı. Ve ondan sonra görev üstlenip çalışmalıyız. Bakın parti programı var.
Şanlıurfa'da 400 projeden bahsetmesi bizlerde şaşkınlık yaratmaya devam ediyor.
Tarım ve hayvancılıkta önemli bir yer olan Urfa'mızda şu anda tarım sektörü can çekişmektedir. AKP hükümeti bu bölgede istihdam konusunda hiçbir şey yapmamıştır. AKP hükümeti özelleştirme kapsamında elde ettiği gelirleri seçim rüşveti olarak halka kömür ve şeker yağ olarak dağıtmıştır. Ağır vergi ile işletmeler kapılarına kilit vurmuştur. AKP Kürt açılımı adı altında Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi'ni yüzüne gözüne bulaştırmıştır. Bizim anlayışımıza göre demokrasi çok sesliliktir. İnsan özgür yerleri kullanmadığı platformda demokrasiden söz etmek mümkün değildir. Gizli tanık beyanlarıyla birçok vatandaşımız haksız yere tutuklanmaktadır. Demokrasinin dördüncü gücü basın susturmaya çalıştırılmaktadır. Susmayan birçok gazeteci arkadaşımız haksız yere cezaevlerinde yatıyor. AKP hükümeti ithalata dayalı bir proje yürüterek üretmeye, tüketen bir toplum haline getirmiştir. AKP hükümeti dış politikada komşu ülkelerle sınıfta kalmıştır. AKP hükümeti Türkiye'de binlerce belediye açığı varken adaylar KPSS zulmüyle baş başa bırakılmıştır. Bildiğiniz gibi CHP tüzük kurultayımızı görkemli bir şekilde yapmış olup liderimiz Kemal Kılıçdaroğlu'yla iktidar girişimize start vermiş bulunmaktayız. Bu kongremize katılımınızdan dolayı teşekkür ve saygılarımı sunarım.